Sinan Bey.
Sinan Yılmaz, e, Sports Dijital. Hocam tebrik ederim. Sezonun üçte ikilik kısmında en az e, Galatasaray'ın en iyi yaptığı şeylerden biri ön alan baskısıydı. Hatta Başakşehir'e yedi sıfırlık galibiyette de çok öne çıkmıştı. Bugün çok daha Başakşehir o presi kolay kırabildi ve o presi kırarken Sergio'nun ve Mertens'in belki eski e, dinamizminde olamadığı gözüküyor tribünden. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Sezonun son haftalarına
bir sıfırdan bir sıfırdan sonrası için herhalde. Yani bir sıfıra kadar zaten çok oyun kurmadılar. Daha çok uzun topla geçtiler.
doğru. Doğru. Ee, sezonun son haftalarına gelirken belki bu oyuncular hem yaşlı hem e, sezonun yükünü taşıdılar. Bir düşüş görüyor musunuz? Buna mı bağlıyorsunuz o presin kolay kırılmasını?
Hı hı.
Son haftalarda sanki Beşiktaş maçı da biraz bana öyle bir izlenim vermişti.
Evet. Evet, burada aslında yani ön alan baskısında öndeki oyuncuların, orta saha oyuncuların rolü kadar e, savunmadaki oyuncuların da rolü var. Yani onların da takımı öne itmesi, takım boyunu kısaltması gerekiyor. Burada zaman zaman takım boyu e, uzadığı zaman özellikle orta saha oyuncuları için çok büyük bir e, alan çıkıyor. Orada Icardi için de Mertens için ve e, Torreira ve Sergio için de e, yüksek bazen fazla alanlar çıkıyor. Yani bir sıfır önde olduğumuz bölümden sonra Başakşehir aslında daha çok oyun kurmaya çalıştı. bir sıfıra kadar e, çok oyun e, kurmadı. İkinci yarı e, daha çok pasla çıkmayı denedi. İlk yarı yapılan pas sonrası daha çok uzun topu, savunma arkası e, topları denediler. E, İkinci yarıda aslında doğru yaptığımız baskılar da oldu ama yani bu oyunu, e, pas oyunu iyi oynayan bir takım Başakşehir. E, burada e, iyi oynadılar. Yani ilk maçta onu e, kötü oynamışlardı. Çok fazla top kazanmıştık. Bugün de kazandığımız toplar oldu ama genel olarak baktığımızda yani bir sıfırın da önde olmanız, e, arkada daha az risk aldık. Yani bir sıfır önde olduğumuz için önde zaman zaman e, baskılarımızı daha az kişiyle de yaptık. Daha e, kolay bir şekilde çıkmadık. Yani stoperlerimizi oradan çok çıkarmadık. Yani bunun neticesinde de yani ön alan baskısında e, kırılmalarımız olsa da pasta geçseler de dediğim gibi ana amaç e, rakibimize pozisyon vermemekti bugün. Yani maçın genelinde pozisyonumuza, e, rakibimize pozisyon vermedik. Ama e, oyuncuların tabii ki e, sakatlık sonrası oluyor. İşte moral bozukluğu sonrası bir sonraki maç bu e, zaman zaman e, kendi oyunlarını tam olarak ortaya koyamıyorlar. Ama bugün maçın genelinde ben yani oynadıkları süre içerisinde Dries'in de yüzde yüzünü ver, verdiğini düşünüyorum. Sergio'nun da aynı şekilde. Yorulduktan sonra da ikisini de zaten e, oyunun dışına aldık.
Atabey.
Ata Selçuk Haber Global. Hocam öncelikle tebrik edelim. Aslında biraz önce değindiniz ama ben biraz daha derinlemesine bir yorum istiyorum sizden şey konusunda. Midtsjø'nün özellikle son haftalardaki performansı konusunda. Beşiktaş maçında takım gerideyken oyuna girdi ve gerçekten oyunun yönünü Galatasaray lehine değiştirdiğini gördük.
Evet.
Bugün de Başakşehir topu aldı, oyunu aldı. Midtsjø oyuna girdikten sonra yine bir anda Galatasaray e, hem orta saha üstünlüğünü hem de oyun üstünlüğünü eline geçirdi. Midtsjø'nün Adana Demirspor maçında attığı golü de ek olarak sayarsak bu sezon X faktörlerinden biri olduğunu düşünüyor musunuz? Ona nasıl bir parantez açarsınız?
Yani oraya sezon başı ilk maçı da ekleyebiliriz. Yaptığı asist aslında gelir gelmez çok kısa bir sürede. Ee, yani bir kere e, bizim scout ekibimizden e, geldiğimizde ismi listede olan bir oyuncumuzdu ve e, beğendiğimiz oyunculardan biriydi. E, kadromuzda da hep olmasını istediğimiz oyunculardan biriydi. Sezon başı bize katıldı. Devamında işte bazen oynadı, bazen oynamadı. Ama genel olarak iyi bir profesyonel ve takıma her girdiğinde e, olumlu bir şekilde etki ediyor. E, son e, maçlarda da özellikle Beşiktaş maçı demin de söyledim. Yani e, oyunun belki elli beşinci dakikalar kötü gittiği bölümde yani Berkan Mitchell tam hamlesi yaparken orada golü yedik. Belki sıfır sıfır oyuna, e, bir bir iken oyuna girselerdi bizim için farklı bir maç olabilirdi o maçın e, gidişatı. Ama ilk e, girdikten sonra etkili oldu. Aynı şekilde Zaniolo da girdikten sonra e, Beşiktaş maçı daha etkili bir oyun ortaya koydu. Bugün de yine istekliydi. Ya sonradan girmek de çok zor aslında. Yani biz, e, ben tabii ki bir futbolcu olarak e, oyuna sonradan girdiğinizde e, diğer oyuncular kadar, maça başladığınız kadar e, zaman zaman aynı performansı ve e, belki bir birkaç aksiyon sonrası zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Oyuna girmek de kolay bir şey değil. Bazen hep şey düşünüyoruz. Yani yeni giren oyuncu işte her yere koşacak, her şeyi yapacak. Onlar daha erken de e, yorulabiliyorlar açılana kadar. O yüzden sonradan oyuna girmek de zor bir şey ama Mitchell'ün bugün özellikle etki ettiğini, Zaniolo'nun hücumda e, rakibe e, daha çok meşgul ettiğini ve orada rakibi daha korkuttuğunu e, gördük. Ondan sonra da e, net bir şekilde kalemize çok e, bir pozisyon gelmedi. Biz geçişleri doğru yapsaydık biz de net pozisyonlar bulabilirdik orada aslında.